Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir üçgende açı, bir de dik üçgenle alakalı güzel sorularla devam ediyoruz videolarımıza. Süsleme yapan Süheyla şekil 1'deki ikizkenar üçgen biçimindeki kartonları aralarında boşluk bırakmaksızın birleştirerek, yani üst üste gelmesin diyor. Şekil 2'deki gibi yıldız yapmak istiyor. Ancak 8 tane kartonu yan yana dizdiğinde bir boşluk kalıyor. Şimdi 8 tanesini sığdırmış sığdırmış, öyle bir boşluk kalmış. Şekil 2'deki boşluğa bir karton sığmadığına göre ikizkenar üçgen biçimindeki kartonun ikiz açılarından birinin ölçüsünün derece türünden alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Şimdi arkadaşım 8 tane her birine alfa de. Alfa, alfa, alfa. 8 tane alfayı birleştirdiğinde 360 yapmıyor. Boşluk kalıyor. O zaman 360'tan küçük. Bu bir kere cepte. Yani buradan da alfa küçüktür 45 bulduk. Aa hocam bu kolay o zaman. Neden? Çünkü 9. alfayı eklediğimde de ne yapıyor? 360'ı geçiyor değil mi bu? O zaman 9 alfa da büyüktür 360'tan diyeceğim arkadaşım. Tamam. 9 alfa da büyüktür 360'tan olacak. Tamam. Bunu da sadeleştirirsek alfa büyüktür 40. Alfa 40'tan büyük, 45'ten de küçük olacak. Yani alfa 41 olur, 42 olur, 43 olur, 44 olur. Son olarak 45 olmaz. Bitti. Evet, bu ölçülerin toplamını istemiş bizden. 1, 3 daha 4, 4, 2 daha 6, 6, 4 daha 10. 4, 4, 4, 4. Yani 16 da oradan ne yaptık? 170 olduk arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuz. Yukarıdaki şekilde bir bilardo masasının üstten görünümü verilmiştir. F noktasında durmakta olan bilardo topuna vurulduğunda top oklarla belirtilen yolu izlemiş. Bak böyle sorularda geldiği açıyla gidiyor ya, ona dikkat et. DC 360. Hop. AD 150. Okey. Olduğuna göre EF X kaçtır diyor. Tamam. Hemen başlıyorum abiciğim. Şimdi köşeleri 90 olacak tabii ki. 45, 45. Z kuralından burası da 45. Bu tarafta geldiği gibi gittiği için 45. Her taraf 45 oldu. Oh oh oh, mis mis mis. 45 45'in özelliği neydi onu bir hatırlayalım. A, A, A kök 2. Belki lazım olur ya da olmasa bile kenarda dursun bu bilgi. Şimdi bunları da yazdıktan sonra ne yapacağız? 150 ise burası da 150. 150 kök 2 lazım değil. Sonra ne diyor bana?
Yine 45'ler var, dikkat et. Şuradan bir dikme çatlatsam. İkizkenar bir üçgen var. 45 45 sonuçta. O zaman burası da 150 olacak. Karşıdan dolayı. İkizkenar üçgende indirdiğim dikme ikiye eşit parçaya bölüyorsa burası da 150 olacak. Kaç etti? 300. Ne kaldı? 60. Sen de 60'sın o zaman kardeşim. Tamam. Burası kaç? Karşısı 150 ise 90. O zaman bu da 90. Hop, soru bitti. 150, 90 daha 240. Bunu 360'tan çıkartırsam geriye kaldı 120. Basitmiş değil mi arkadaşım? Evet. Haydi görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.